Hepinize merhaba.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şey yapıyoruz.
Hepinize merhaba.
Ne?
Ha, sıcak soğuk yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Merve ve kankaları yanında.
Şimdi eşya...
Eşya seçiyoruz.
Şimdi
Kankam değil o.
Beni önceki videolarda görüyorsunuz.
ne o oyunu? Tabii ki ya, sen bizim evin şeyi bir parçası oldun artık.
He.
Değil mi? Bir çocuğu oldun.
Kapatmalıyım.
Evet. Şimdi e, Merve'nin bugün arkadaşları var. Ne oynuyoruz?
Bu arada bunu seçmiştim.
Sıcak soğuk.
Sıcak soğuk oyunu
Hayır ben onu bırakmam.
Hayır.
oynuyorlar.
Seçtim.
Bunu da sizlerle paylaşmak istiyoruz.
Bırakamam. Tamam. Evet, Nisa seçti.
Hadi bakalım.
Şimdi Aytu.
Şimdi Ecrin Nisa göster bakalım.
Ben
Şu parça objeyle bu ne?
bakın kapısı da var.
Su, su kuşu gibi bir şey.
Su kuşu gibi bir şey.
Bir de bir de bunları seçtim ben, kalemle bu.
Getir bakalım Alptuğ. Seninki çok küçükmüş ama her neyse.
Aytu şu olmaz kalem olarak.
Evet arkadaşlar.
Çok iyi boyuyor.
Şimdi Ecrin Nisa'nın ve Alptuğ'un seçtiği e, parçaları Merve saklayacak.
Kalemlerden bak şunları seçelim.
Onları dışarı alacağız. Değil mi? Evet.
Hayır, bulursa bulursa da onun oluyor.
Bulana, bulana, bulana,
Onun oluyor. Onun oluyor.
Evet.
evet.
Onun oluyor.
Şimdi
Eşya onun oluyor.
Bulana bu e, parçaları Merve arkadaşlarına hediye edecek. Tekrar görelim bakalım elindekileri.
evet. Şimdi arkadaşlar
Bu benim değil.
Ha, o senin değil.
ilk
Benim ama seçtiğim bunlar.
Neydi başka? Tamam.
Ben onu seçmedim.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Bu diğer turdu. Benim seçtiklerim bunlardı.
ha ver.
Ha, şimdi Merve'nin eline ver.
Bakın bunlar.
Ha, bunlar Ecrin Nisa'nın.
Aytu'nun.
Bu da benimkiler.
Bunlar da Alptuğ.
Aytu onun şeyini yapsana. Ya da minik vereyim. Bunu tak.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyız.
Bu, bu benim video çekmeden önce seçtiğim.
Bak.
Acaba Alptuğ?
Bu benim videoda video çekmeden önce seçtiğim
Evet.
Aytu'nun da onlar.
Böyle bir tane arkalık oldu.
Evet. Ecrin Nisa bunları bulabilecek mi?
Bunlar aldı bunları. Şimdi hadi gidelim.
Hadi. Şimdi hayır, sen çıkmayacaksın. Patladı mı? At çöpe. Orada çöp var. Bir şey olmaz. Alışkınız biz. <laughs> Sürekli patlıyor onlar. Şimdi Ecrin Nisa ve Alptuğ'u kapının dışına alıyoruz.
Şimdi ilk Nisa'yla alıyoruz.
İlk önce Ecrin Nisa mı? Tamam. Hadi bakalım.
Gel.
Kapıyı kapat Alptuğ.
Hayır. Önce Ecin sapsın.
Evet.
Ha. Hadi kapat bakalım. Şimdi onları sakla.
Ben bakayım, söylemeyeceğim.
Tamam bak.
Söylemez o ya.
Ben söylemem ya.
Hadi bakalım. Hemen hızlıca bir yer bul ve sakla. Sen kapıda, kapıda nöbet tut.
Ben mi?
He, sen kapıda nöbet tut.
Bakıyorum.
Hı. Evet.
O bakıyor vay vay.
Biz bir tanesini buraya saklıyoruz arkadaşlar.
Hayır.
Tamam canım, sen de abartma.
Şimdi bunu saklayalım.
<laughs> Çabuk çabuk çabuk, hızlı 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 hızlı. Of, oraya olmaz ya.
Buradan bak.
Orada bir saklasın.
Ya şu tarafa bir yere sakla onu da, değişiklik olsun. Ya.
Buraya saklayayım, burası daha zor ya.
Ya çocuk oraya nasıl geçecek annem?
Bana ne?
Bak.
Tamam ya neyse.
Zorluk çıkarma.
Uy buldum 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 buldum.
Koş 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 koş.
Buldum buldum.
Hızlıca koş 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 koş.
Bak var ya. Bunu.
Yuh artık. <laughs> Arkadaşlar öyle zor yerlere sakladı ki.
Ya da hani orada yan var ya.
Ya hadi artık. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Ece Nisa gelsin mi?
Hayır.
Tamam artık. Abartma.
Alamadım. Orada kaldı.
Aferin sana.
Aldım.
Ya basit bir yere sakla ya işte. Çocuğu uğraştırma. Tamam. Ecrin Nisa gel teyzem. Koş koş koş.
Ye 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 ye.
Evet. Başladık.
Evet Ecin Ecin Sağ buzullarda başladı.
Soğuk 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 soğuk. Donuyorsun donuyorsun.
Ecin Sağ buzullarda başladı.
<laughs>
Buz buz buz.
Olsun.
Sıcak. Sıcak.
Maceraya devam ediyor. Bu benim değil mi?
Hayır. O muydu kız? Oydu ya parçanın biri.
Evet. Hayır o değil.
O değilmiş.
Ben sakladım.
Ya sıcak soğuk.
Ya sıcak mı soğuk mu desene.
Soğuk soğuk donuyorsun donuyorsun.
Soğuk soğuk. Uhuhuhu.
Ecin Sağ buzullarda başladı macera.
Üşüdüm, üşüdüm.
Sıcak.
Yanıyor.
Sıcak.
Oh my gosh.
Sıcak sıcak sıcak
Yanıyor,
Oh my god.
sıcak sıcak
yanıyor.
Lan yok ki.
sıcak sıcak sıcak
Çok sıcak. Çok sıcak. Çok sıcak.
Ya yok ki.
Çok sıcak. İyi bak, iyi bak.
sıcak sıcak
İyi bak, iyi bak.
Ya yok.
Kaldır perdeyi.
Neresinde hani?
Lan nerede bu? Sıcak mı soğuk mu? Merve söylesene.
sıcak sıcak dedim ya, orada sıcak.
Ecin Sağ sıcak. İkinci olarak sıcak oldu.
Evet.
Yani şöyle başladı.
Çöldesin çölde
Allah Allah. Sıcak sıcak bulamıyoruz işte, sıcak sıcak değil mi <laughs> Ecrin Nisa? Ne biçim sıcak bu?
sıcak. En zor yere sakladım.
Sıcağa başı.
Alamayacaksın, ben sana söyleyeyim.
Alır ya, neden öyle yapıyorsun ya? Çocuk perdelere dolandı yazık.
Aa ne yapıyorsun lan?
Desene sıcak soğuk desene anne. Sıcak soğuk ne kız?
Ya görmüyor.
Soğuk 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 soğuk.
Ne yapacağım başka? Ecin Sağ oynuyor. Yok ki burada bir şey.
<laughs> Çok zor.
Ya burada bir şey yok.
İyi bak, iyi bak.
Bir şey yok.
İyi bak.
Yok yok.
Allah Allah.
Bu arada pes de diyebiliyorsun. Aa! Tüyo mu verdin?
Hah. Aa, vermedim anne. Niye vereyim? Aa, ayıp ediyorsun yani.
Diğeri. Diğerine de bir şey demeyeceğim.
Şimdi bir tane bir tane kal.
Diğerine bir şey demeyeceğim.
Ya soğuk sıcak mı demeyeceğiz?
Ama soğuk sıcak demesen olmaz ki yahu. Değil mi?
Soğuk soğuk. Donuyorsun donuyorsun.
Soğuk soğuk buzullarda geziyor.
Donuyorsun.
Ece sen penguenlerle tanışmak üzere.
Buzullarda geziyor.
Sıcak.
Sıcak.
Ece sen şu anda
Ilık ılık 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 ılık.
Ilık ılık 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 ılık.
şu anda normal dünyadasın.
Ilık.
Normal dünyadasın.
Ama yaz mevsimi.
Normal normal.
Ya buzullara gideceksin ya çöl sıcaklarında kavrulacaksın.
Soğuk soğuk. Oralarda yok yok.
Boşuna gezme arkadaş. Atlara in arkadaş. Belki de daha atlara inmen lazım.
Daha ne kadar altı inebilirim?
Allah Allah, ben orada bir boş.
Yukarı çık.
Yukarı çık. Yahu bir yukarı çıkıyoruz, bir aşağıya iniyoruz. Bir yukarı
Pes de diyebiliyorsun pes.
Bu mu?
çıkıyoruz, bir aşağıya
Pes diyebiliyorsun
Bu
iniyoruz.
pes diyebiliyorsun.
mu?
Evet.
Kız sen seçtiğini bilmeyeyim ya sen. <laughs>
Hatırlamıyorum ki bir
Şimdi
Gel.
sürü var aynısından.
artı.
Hani nerede? Ötekisi nerede?
Cebimde.
Ha, göster bakayım. Arkadaşlar ikisini de bulduk. Bu hediyeler Ecrin Nisa'nın. Tebrik ediyoruz. Tebrik ederiz. Hadi bakalım. Ve hızlıca sakla hemen. Allah. Düşürdük bile elimizde. Dın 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 dın.
Gel.
Bakalım Abdü bulacak mı?
Bence bulamaz. Sıcak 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 sıcak.
Sıcak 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 sıcak.
Ya direkt buluyor. Aa, direkt.
<laughs> Ay hay Allah seni iyiliğini versin. La elinle koymuş gibi buldum. <laughs> Eliyle koymuş gibi buldum. Her neyse.
Evet.
Arkadaş seni de tebrik ediyoruz. Bravo. Evet arkadaşlar. Hadi.
Videonun, videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Ben sonra Erik'te Erik'te oynayacağım şu, şu koltuğun arkasında.
Hadi oyna bakayım.
Koltuğun
Hadi.
Arkadaşlar tintine basmayı unutmayın.
arkasında Erik'te oynamaya
<laughs> La oğlucum
Tintine basın. Tintine.
Ya da çekil.
oradan ben nasıl çekerim seni?
Ya da çekil.
Çocuğum ben seni nasıl çekerim?
Tamam. Tamam video bu kadar. Hadi görüşürüz.